Değerli Genel Başkanım Profesör Doktor Haydar Baş Bey, değerli Genel Başkanlar, yardımcılarım ve siz değerli Giresun halkı, hepinizi sevgi ve saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bugün burada siz Ehl-i Beyt dostlarının karşısında konuşma şansı verdiği için Haydar Hocam'ın ellerinden öpüyorum. Ben konunun üstadlarına ve onların konuşacağı konulara müdahil olmadan, tabii böyle bir şeyde edepsizlik olur ama kendi açımdan, kendi penceremden Aleviliği ve Aleviliğin bugün neden BTP'yi yani Profesör Doktor Haydar Baş hocamızı desteklemesi gerektiği üstünde biraz duracağım kısaca. Buna da şöyle bir örnekle girmek istiyorum. Biliyorsunuz Mustafa Kemal Atatürk, Hacı Bektaş Veli, Hünkar Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nin türbesine gidip Cemalettin Çelebi Efendi ile beraber 3 gün özel bir sohbet yaptıktan sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin adını ve yönetim şeklini belirledi. Bunu biliyorsunuz Profesör Doktor Haydar Baş hocamız deklare etti. Allah razı olsun, biz de sayesinde öğrendik. Ve Atatürk'le ilgili, Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili birçok gerçeği de biz yine Profesör Doktor Haydar Baş hocamızdan öğrendik. Allah kendisinden razı olsun. Tabii ki bir lider arayışının içindeyiz Alevi topluluğu olarak. Çünkü bizler Cumhuriyete, bayrağa, sancağa ve toprak bütünlüğüne sadık bir milletiz. Bizde düstur, eline, beline, diline, işine, aşına, bayrağına ve sancağına sahip olmayı gerektiren bir düstur. Yani İslamiyet'in özüdür. Bugün bir Müslüman, elhamdülillah Müslümanım diyen herkes bu düstura sahip çıkmak zorundadır. Peki kendi döneminin lideri kimdi? Mustafa Kemal Atatürk'tü ve o dönemin en büyük devrimcisiydi. Bütün emperyalist güçlere karşı halkı bir araya getirmiş, Müslüman Türk kimliği altında 36 tane etnik grubu Müslüman ve Türk kimliği adı altında cepheye götürmüş ve hep birlikte bu savaş kazanılmış ve bu güzel yurt kurulmuş. Şöyle bir örnekle devam edeyim. Bağımsız Türkiye Partisi'ne katıldıktan sonra bir CHP'li arkadaşım, ya dedi Baykal sen yani bu toplumun içinden bir adamsın, Alevisin, sen nasıl oldu gittin yani Haydarbaş'ı destekliyorsun? Ya dedim ki abi biz Atatürk'ü neden destekliyorduk? Bu insan bizi Yahudinin, Hristiyanın, emperyalistlerin zulmünden kurtarmadı mı? Evet kurtardı. Bizi her birimizi hür, kendi kişiliği karakteri olan yurttaşlar olarak yaşam hakkını bize tanımadı mı? Tanıdı. Ya bana söyler misin dedim, şu günkü Türkiye'de bu değerleri savunan başka bir tane lider var mı? Göster dedim, onun arkasından gidelim yani.
Ben göremiyorum. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum yani. Yani bugün Profesör Doktor Haydar Baş Hocam bu zamanın sahibi zamanıdır ve kutbudur. Biz bunu idrak edebiliyoruz. Çünkü Aleviler mana ehli insanlardır. Bizler insanı böyle 100 metreden gördüğümüz zaman seçeriz. Bizim eğitimimiz bunun üstünedir. Buradan deklar etmek istiyorum. Ve bugün kutup durumunda olan hocamız bu yüzyılın en büyük devrimcisidir. Milli ekonomi modelini yaparak, yazarak Rusya'ya gitmiştir. Bütün dünyaya karşı öyle büyük bir zafer kazanmıştır ki bu millet. Benim için milli ekonomi modeli demek İslamiyet demektir. Hocam bütün dünyaya İslamiyet'i tebliğ etmiştir. Kapitalizm gibi kurucu babaları Yahudi olan sistemler, liberalizm gibi. Bunlar her ekonomik sistem bir insan modeli yaratır. Bakın kapitalizmin yarattığı insan modeli imanı olmayan, komşu hakkı bilmeyen, en küçük menfaat için vatanını ve milletini satabilecek insan modeli üretir. Kapitalistler gelir, aç bırakır, sefil bırakır, yoldan saptırır ve başınıza geçer firavun olur. Siz de firavunun köleleri olursunuz. Ama milli ekonomi modeli İslam'ın bütün değerlerini dünyaya bir kere daha anlatmıştır. Ve Ehl-i Beyt külliyatını yazmıştır. Biz okuyoruz. 220 tane Sünni din alimi. İmam Gazali, Tirmizi, Buhari. Biz Aleviler olarak samimi söylüyorum. Mesela İmam-ı Azam'la ilgili yanlış bilgilere sahipmişiz. Bugün öğreniyoruz ki hocamın sayesinde hepsi birer Ehl-i Beyt dostu. Ve Ehl-i Beyt dostu olduğu için zindanlarda sürünmüşler, kırbaçlanmışlar, zehirlenerek katledilmişler. Profesör Doktor Haydar Baş hocam Deccal fitnesinin aramıza koyduğu duvarı, o görünmez duvarı kaldırdı. Döndük baktık ki birbirimize. Ya burada başka insanlar var yani. Bir duvar vardı, gidiyorduk oraya, çarpıp geri geliyorduk, çarpıp geri geliyorduk. Hocam bizi birledi, bütünledi. Hepimizi kardeş kıldı. İşte bu yüzden bu yüzyılın devrimcisi, alimi, sahibül zaman ve kutbu olan Haydar Baş destekliyoruz. Ve biz Aleviler haktan ve hakikattan yana olan bu toplum, bayrağını ve sancağını düşünen bu toplum hiç su götürmez. Seçer, bakar. İşte oy bölünecekmiş. Bölünsün kardeş. Nereye bölünecek oy? Siz zaten yıllardır bu milletin oyunu böldünüz.
Böldünüz. Bizi birbirimize düşman ettiniz. Sağcı dediniz, solcu dediniz, Türk dediniz, Kürt dediniz. Hepimizin hakkını gasp ettiniz. Haydarbaş'a verilen oy bölünmüş oy değildir. Sizin böldüğünüz oyu biz burada birliyoruz. Halkı bütünleştiriyoruz biz burada. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun diyorum.